Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bebek güncellemesi geldi. Gördüğünüz gibi spoilerını vermiştim, bu güncelleme geldi. Evet, bir dakika arkadaşlar, gel kucağıma almayı deneyeceğim. Aa, çok güzel. Evet arkadaşlar, çok komik. Bebek kucağına alıyor. Bebek bebeği kucağına alıyor. Çok saçma. Evet, bıraktım arkadaşlar. Bakalım admin elimde böyle var. E, ay çok güzel. Pet yumurtasına bakın. Vay canına. Ya bunlar mı çıkıyormuş? Yanımıza dolaşıyor. Çok güzel. Bakın. Bakalım. Fashion Star da geldi. Yine emojilerle gelmiş. Şuraya bir girmeyi deneyeceğim. Gir. İnşallah girecek. Yani gitti. Tamam. Ya burası mı? Baby School. Çık çık. Şimdi tekrardan dünyamıza gideceğim. Evet şimdi. Saç gelmiş. Kendi diye birisi var. Çok güzel böyle bir yer. Arkadaşlar önceki güncellemede bunların eşyaları verilmişti zaten. Aldım, aldım, alayım, aldım, alayım. Çok tatlı bir şey. Çok sakinleştirici bir şey. O çok çok sakinleştirici bir sesi var arkadaşlar. Gerçekten çok sakinleştirici.
Acayip iyi. Yani burada ben uyurdum diye. Yıldız sesleri falan. Ay mükemmel arkadaşlar. Bunu bence alın. Yani gerçekten ama <clears throat> gerçekten güzel bir şeymiş. Evet. Bakar mısınız, gökkuşağı şeyleri falan var. Çok iyi. Ben güncellemeye bayıldım arkadaşlar. Siz de beğendiniz mi lütfen yorumlarda belirtin. Allah çarpı çarpı. Çok güzel bir şey, baksanıza. Şimdiden burada kış evi var. Sesi çok güzel. Sesini iyice açtım. Ya aşırı rahatlatıcı, insan buna inmez ki. Çok güzel. Çok rahatlatıcı. Evet, in çıkalım. Mükemmel bir gezi. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun değil mi? Bakın yeni bir yüz gelmiş. Hemen bunu alıyorum. <clears throat> Aldım. Bu ne? Şu kıyafetimi. Aa, pardon. Arkadaşlar. Tacına bakın. Tacı. Herkesin o istediği taç arkadaşlar da. Ben belki bunu alırım. <clears throat> Uçurtmayla uçuyorum. Para toplamaya gidecektim de yok ya. Biraz güncellemenin tadını çıkartayım. Tamam tamam.
Evet. Evet. Şimdi böyle arkadaşlar. İyice bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum. Böyle bir şey var. Bunun işte üstüne yakışır bir şey. İyice arayalım. Hmm. Bunu yapalım yine. Böyle olsun karakterimiz arkadaşlar. Bence böyle güzel. Evet. Evet şimdi ay çok tatlı baksanıza. Çok güzel. Ben Pets'ini daha çok beğendim. Evet bakın çok tatlış olduk bu arada. Evet. Şimdi bakalım. Selfie çekineceğim. Ay çok güzel. Tamam belki çok güzel oldu. Taşlar özellikle çok güzel olmuş arkadaşlar. Evet bakalım şöyle. Çok iyi ya. Ağaçlar rengarenk. Dünya rengarenk arkadaşlar. Mükemmel. Baksana taşlara. Çok güzel bir güncelleme arkadaşlar. Herkes nedense ortada geziniyor. Aa istek ya tamam. Aa, ana ekran kaydı. Ekran kayıyor arkadaşlar. Üç kişiyi taşıyayım. Hayır daha fazla taşıyabiliriz bu arada. <laughs> Giremiyoruz. <clears throat> Arkadaşlar ekran kaydı. Ekran kaydı. Ekran. Ne yapayım ben senin evinde? Ya arkadaşım ekran kaydı. Ekran. İnsene çocuğum. Git.
İn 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 lütfen in. Gitmiyor. Kız havada uçuyor. Hadi in in lütfen. İnersen kurtulurum. Bunu mu yapmaya çalışmış acaba bize, anlamadım şu çocuk. Neyse arkadaşlar. Bir de oynayacağım. Neyse. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.